Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 10 euro kaç TL ne kadar yapıyor gibi sorulara bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarzdaki videolarımızın devamı için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, videomuzu beğenmelisiniz. Bize sizlere detaylı bilgilendirmeyi sağlamaya çalışalım. Euro kurunun verilerini göz önünde bulundurduğumuzda 10 euro yaklaşık 416 lira 70 kuruşa denk geliyor. Yani karşılık geliyor. Yani siz 10 euro ne kadar diye merak ediyorsanız tabii biz bu ne diyelim gün yani videoyu çektiğimiz zamanki kura baktığımız takdirde 416 lira 07 kuruşu görebiliyoruz. Bu zaman içerisinde artabilir ya da işte tam tersi durumda yaşanabilir. Bunu söyleyelim sizlere. Yani 10 euronun bu kadar Türk lirasına karşılık geldiğini söyleyebiliriz. Euro kuru bakımından 10 euro bu şekilde olmaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.